Muhterem kardeşlerim, rabıta ehli güruh kendilerine öylesine can alıcı isimler koyuyorlar ki, bedenlerine, elbiselerine öylesine can alıcı şekiller, renkler, desenler, nakışlar koyuyorlar ki, bu can alıcı isimlerin ve elbiselerindeki can alıcı şekillerin, renklerin, desenlerin ve nakışların Kur'an'ı hiçbir tan- tanımı yok. Ve kendi isimleri değil, başka isimlerle kendilerini tanıtıyorlar. Yani tanıtmış oldukları isimler Kur'an, İslami gramer ve Kur'ani bir takım manalara yönelik olarak. Yani kendi isimlerinden bir harf yok. Ve kendi isimlerini çağrıştıran bir herhangi bir kelime dahi yok. Ne yapıyorlar? Efendim El Hüseyin'i, El Arabi, El falancı, El filancı, uzun uzun Mardin'i şu bu. Yani o isimlerden hiçbiri kendisine ait değil. Kendilerine Müslümanları alt etmek için, Müslümanların beyinlerini e, domura uğratmak için öylesine bir hileye başvurmuşlar ki, o isimler geçmişteki büyükleri çağrıştıran isimler. O isimler kendi vasfiyetleri olmayan ama insanlara cazip gelen isimler. Elbiselerinde e, ve bedenlerinde öylesine cazip renkler, nakışlar, desenler taşıyorlar ki, aynı şeyleri zaten Budistler, Şamanistler ve Hinduistler de yap- yapıyorlar. Yani sokakta bir Budist rahibi, Hinduist rahibi gördüğün zaman onun da böyle nakışlı ve can alıcı renge bürünmüş bir elbise, bir kıyafeti vardır. Bu insanların gayesi, amacı Allah Azze ve Celle değil, kendilerini insanlara tanıtmaktır. Müridan olarak tanımladığı kişilerin beyinlerini öylesine domura uğratmışlar ki, öylesine kalın çiziklerle yaralamışlar ki o zavallı müridanlarının akıllarını ve beyinlerini. Adama resm, resmini veriyorlar. Sen bu resmime bakacaksın ve beni mürakabe edeceksin. Ben hep senin yanındayım. Ve o mürit de ne yapıyor? Onun dediğini yapıyor. Sonra ak, akıl almaz bir şekilde ona aşık oluyor. Allah'a aşk ve muhabbetle bağlanmak yerine o rabıta ehli güruh olan mürşidine aşkı muhabbetle bağlanıyor. Onunla övünüyor. Karşısındakinin bir insan olduğunu unutuyor.
Öyle bir insan ki yemesi, içmesi ve günahı olan, iştiyakı ve ihtiyacı olan bir insan olduğunu unutuyor. Onu tıpkı müşriklerin kendi putlarına giydirdikleri ruhlar gibi yüce, ulaşılmaz görüyor. Kardeşlerim, dikkat ederseniz rabıta ehli güruhun taşıdığı din adını ortaya attıkları hayatta Kur'an yoktur. Onların sözleri vardır. Ve o e, beyni çizik yemiş o zavallı müridin işi gücü de onları her yerde görmektir. Ve onların onlara bakmaktır. Hasta ise onlardan şifa dilemektir. Zavallı bir kişi hasta oluyor. Bir başka rabıta ehli güruhun müritleri onu alıyorlar. Bizim şeyhimiz seni üç ayda tedavi eder. O da inanıyor, gidiyor. Üç ay, beş ay o zavallı insan, zavallı hanımefendi o müri, mürşidin resmine bakarak onu düşünüyor, düşünüyor ama yine kanser devam ediyor. Üç ay yetmediyse beş ay, yedi ay ve teşkilatlanma babında kendilerine bağlamaya çalışıyorlar. İnsanları her yerinden vuruyorlar. Hastaysa hastalığından vuruyorlar. Beynamazsa namazından vuruyorlar. İbadet eksiklikler varsa ondan vuruyorlar. Başı dara girmişse darlığından vuruyor ve onları müridan dediğimiz zavallı insanlar kendi rabıta ehli güruhunun eteklerini ayaklarını öptürerek ona bağlatmaya çalışıyorlar. Şu anda tebliğ adına yapılan hiçbir şey Kur'an'ı değildir. Sen Kur'an'a çağırıyorum diye insanların akıllarına senin mürşid olarak Rabı tanımladığın rabıta ehli güruhu nakşetmen Kur'an'ı bir değeri yoktur, İslam'ı değeri yoktur. Sadece senin aklındaki, beynindeki yemiş olduğun çiziğin kırıntıları vardır. Kardeşlerim, bu Kur'an'ı tebliğ değildir. İslam'ı tebliğ değildir, dini tebliğ değildir. Bu kişilerin kişiye insanları davet etmesidir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam hayatında olmayan, sahabenin hiç yaşamadığı, aklı selim mezhep imamlarının dahi yaşamadığı bir hali zavallı Müslümanlara rabıta ehli güruh olan kişiler yaşatmaya çalışıyorlar. Dine tebliğ adında, dine tebliğ etme adında kendilerine davet ediyorlar. Dini anlatmak adına kendi hikayelerini, kendi olmayan zuhuratlarını ve kerametlerini anlatıyorlar. Kardeşlerim, Şeytan aleyhillanenin en çok hoşuna giden şey nedir biliyor musunuz? Bir mümini sureti haktan gözükerek yoldan çıkarmaktır. Evet, şeytan aleyhillane zaten kafirlere yapacağını yapmıştır. Günah batağında olan kişilere yapacağını yapmıştır. Şeytan aleyhillanenin en çok hoşuna giden bir mümini sureti haktan gözüküp istidraci değerlerle yoldan çıkarmasıdır. Ne yapıyor? Din adına dinsizliği ve inançsızlığı insanlara enjekte ederek insanları haktan uzaklaştırıyor. Şeytan aleyhillâne kimi binek olarak kullanıyor? Rabıta ehli güruhu da binek olarak kullanıyor. Kardeşlerim, şunu hiç aklımızdan çıkarmayalım. Şeytan aleyhillâne dini meseleleri, yani Allah Azze ve Celle'nin ilmindeki dini içselliği en iyi şekilde bilendir. Reddetmeyi en iyi bilendir. En iyi reddetmeyi bilen olmasaydı Allah Azze ve Celle'nin huzurunda ona secdeden içtinab eder miydi? Dini iyi şekilde bilmeseydi cinler safındayken melekler derecesine yükselir miydi? Dolayısıyla bilmiş olduğu inanç kavramlarını eğip bükerek Allah'a götüreceğim diye yola çıkarıp Allah'a değil de insanlara rabıtaya götürerek yoldan çıkarmasını şeytan en iyi bilendir. Kardeşlerim, bir bakın şunların isimlerine. Bir bakın şunların isimlerine. Bir bakın şunların cisimlerine. Bir bakın şunların elbiselerine. Bu cisimlerde, bu isimlerde, bu elbiselerde Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın saflığı var mıdır? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın kul olma bilinci var mıdır? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ı tebliğ hususunda çektiği sıkıntı ve zorlukların birisini bunlar çekebiliyorlar mı? Çekiyorlar mı? Hayır. Beyinlerine çizik attıkları, beyinlerini domura uğrattıkları o zavallı mürid olarak tanımladığı kişilerle insanları kendilerine ibadete çağırıyorlar, itaata çağırıyorlar. Bakınız, Allah Azze ve Celle diyoruz. Allah Celle Celaluhu diyoruz. Hiç duydunuz mu çok uzun uzun bir Allah terimi? Hayır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam diyoruz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz. Ve sonra salat ediyoruz. Kardeşlerim bakınız, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'da olmayan isim uzunluğu ve isim yüceliği. Allah Azze ve Celle'de olmayan isim uzunluğu ve isim yüceliği, onlarca isim onlara göre.
Bunlar da bakınız, bunlar da var. Niçin? Bunların gayesi Allah değil, ihtişamdır. Bunların gayesi cennet değil, kendi ikballeri, kendi yücelikleridir. Bunların gayesi müridan olarak tanımladığı kişileri Allah'a ulaştırmak, cennete dahil etmek, cehennemden arındırmak değil, kendi önlerinde eğdirerek el etek öptürüp, bu da yetmiyor evlatlarını yüceltmek, bu da yetmiyor bütün servetlerini kendi ellerine geçirmektir. Kardeşlerim, kendimize gelelim. Elbette ki Kur'an, Kur'an-ı Kerim müminler için bir hayat nizamıdır. Benim şu andaki amacım niçin bu, bunlardır? Guslün farzını ben de biliyorum, anlatabilirim. Abdestin farzını ben de biliyorum, anlatabiliyorum, bilirim. Ee, İslam'ın şartını, imanın şartını, akaidi değerleri biliyorum, anlatabilirim. Ancak şu anda İslam aleminin zilleti bunlardır. Şu anda İslam aleminin zilleti e, mürşidi kamil edasıyla ortaya çıkıp kendilerine insanları rabıta ettiren rabıta ehli güruh dediğimiz sahtekarlardır. İslam alemin derdi budur, zilleti budur, alçakta olması budur. Basit şeyleri din gibi göstererek müminlerin kandırılması işte bunlardır. El Fatiha.